Önce bir uyarıda bulunalım. Yetkili servis tuzağına dikkat diyelim. Zira dolandırıcılar bu kez de bir doktoru bu tuzağa düşürdü. Buzdolabını tamir etmiş gibi yapıp 2400 lirasını alıp gittiler.
Evime gelip gasp gibi bir şey bu yani. Ne iş yerinin adresi belli, ne adı belli, ne vergi numarası belli. Zaten salgınla uğraşıyoruz. Moralimiz bozuk. Bir aydır benim enerjimin önemli bir kısmını emdi bitirdi yani.
Koronavirüs yetmezmiş gibi başına bir de dolandırıcılık belası çıktı. Göğüs cerrahı doktor sahte servis tuzağına düştü.
Yetkilendirilmiş bir servis olmadıklarını anladık. Tam emin olduk biz dolandırıldığımıza.
Doçent doktor Erdoğan Dadaş buzdolabı arızalanınca numarasını internette bulduğu bir çağrı merkezini aradı. Arızayı anlatıp kayıt bıraktı.
O sahte çağrı merkezinin aldığı kayıt üzerine akşam saatlerinde iki kişi geldi doktorun evine. Buzdolabının motorunun bozulduğunu, yanlarında yeni bir motor olduğunu, fiyatının da 2400 lira olduğunu söyledi.
Söktüler bizim motoru, kendi motorlarını taktılar. Garanti belgesini de vererek gittiler.
Buzdolabı bir türlü soğutmayınca doçent doktor eve gelen o tamirciyi aradı. Ancak iddiaya göre tamirci kendisini oyaladı, gelip arızaya da bakmadı.
Biz kuşkulandık tabii. Ne iş yerinin adresi belli, ne adı belli, ne vergi numarası belli.
Gerçek yetkili servisi aradığındaysa da dolandırıldığı ortaya çıktı.
Gerçek servisten gelen arkadaş orijinal olmayan parça takıldığını, 3000 lira maliyet çıkacağını ifade etti.
Yeni bir buzdolabı aldı, o dolandırıcılar hakkında da suç duyurusunda bulundu.
Polis de daha önce dolandırıcılıktan kaydı olan bir şahıs. Savcılık bana şok eden bir sonuç bildirdi.
Servis dolandırıcısı hakkında kovuşturmaya gerek yok kararı çıktı.
Ülkenizde hukuktan başka mal ve can güvenliğinizi sağlayacak başka bir kurum var mı? Bir savcı bunu nasıl suç olarak görmez? Ben hayretler içerisindeyim yani.